Tamamdır çocuklar ya, geldik işte, artık durabiliriz.
Allah Allah Kerem komiser ya, burası da neresi? Biz nereye geldik?
Evet babacım ya, biz burada ne yapacağız? Bu yasta neyisi?
Bakın şimdi çocuklar, bugün size bir sınav yapacağım, çok şaşıracaksınız.
He, sınav mı yapacaksın? Allah Allah Kerem abi ya, ne sınavı?
Allah Allah babacım ya, sen ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım.
Evet ya, ben de bir şey anlamadım. Çok kafam kayıştı.
Bakın şimdi çocuklar ya, size ne göstereceğim. Şunu gelip koyalım, hoppala, işte gördünüz mü?
He, bu da ne böyle arkadaşlar? Bunlar biz değil miyiz?
Evet Arda ya, bunlar biziz kardeşim. Bunlar bizim resimlerimiz.
Aynen öyle çocuklar, bunlar sizsiniz. Çok havalı görünüyorsunuz.
Ama babacım, Arda Rüzgar polis değil ki. Neden öyle giyindiler? Bebek polis doğru söylüyor arkadaşlar. Onlar polis değil ki.
Evet baba ya, şuna baksana, biz de simsiyah giyinmişiz.
Evet arkadaşlar ya, bizim böyle kıyafetlerimiz yok ki.
Of kardeşim ya, keşke olsaydı. Ben polis olmak istiyorum.
Evet Rüzgar ya, ben de çok isterdim kardeşim. Çok güzel olurdu.
Sakın üzülmeyin çocuklar, çünkü siz de polis olacaksınız.
He, nasıl yani Kerem komiser ya, biz de mi polis olacağız?
Evet Arda ya, polis olabilirsiniz ama önce bunları geçmeniz lazım.
Ne? Bunları mı geçeceğiz? Allah Allah ya, bunlar da ne böyle? Babacım ya, bunlar çok korkunç görünüyor. Bu da ne böyle?
Evet bebek polis, bu parkur çok tehlikeli. Ama eğer polis olmak istiyorsanız bu korkunç engelleri geçmek zorundasınız. Bunların hepsini geçtikten sonra bitiş çizgisine ulaşacaksınız. Ondan sonra polis olabilirsiniz.
Eyvah kardeşim ya, şuraya baksanıza, şurada dikenler var.
Bu dikenler çok korkunç kardeşim. Öldürür bizi. Evet baba ya, sakın burayı geçmeye çalışma. Vallahi ölürsün.
Merak etme Efekan ya, geçeceğim ben burayı, sonra da polis olacağım.
Helal olsun Arda ya, seni alkışlıyorum. Gerçekten çok cesaretlisin.
Ulan ya, bu ezik Arda geçiyorsa ben de geçerim. Ben de korkmuyorum.
Tamamdır arkadaşlar, çekilin bakalım. İlk ben başlıyorum. Tamamdır ya, işte başlıyorum. Şunları geçeyim bir. Hı. Hop hop hoppala, işte bu kadar arkadaşlar, geçtim bile. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs, oley.
Gerçekten geçti kardeşim. Helal olsun ya, helal olsun. Ulan ezik Arda ya, oraya geçmek bebek oyuncağı. Yiyorsa devam et.
Şuraya da geçeyim, buraya da, işte bu kadar. He, bu da ne böyle? Olamaz yolamaz, işte şimdi yandım. Burayı nasıl geçeceğim?
Evet Arda ya, çok dikkat etmen lazım. Eğer o dikenlere düşersen ölürsün.
Olamaz kardeşim ya, orası çok tehlikeli. Arkadaşlar ya, Arda'ya bakın. Vallahi çok korktu ya, altına işeyecek.
Hı, işte şimdi sinirlendim. Geçeceğim burayı. İşte geliyorum. Hı.
Arkadaşlar bir dakika. Şu an videoyu beğenen, kanalımıza abone olan, bildirimleri açan ve videoyu sonuna kadar izleyen herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi o zaman arkadaşlar, anne babasını seven herkes yapsın bunları. Şimdi videoya geçelim.
Ulan ezik rüzgar ya, gördün mü ya, gördün mü? Burayı da geçtim.
Vay canına be, gerçekten helal olsun Arda. Hepimiz sana alkışlıyoruz.
Evet baba ya, harikasın ya, harikasın.
Olamaz ya olamaz. Bu ezik Arda nasıl geçti orayı? Bakın şimdi ya, merdivene zıplayacağım. Hop hoppala, işte bu kadar. Hop işte bu kadar. Olamaz ya olamaz. Burada lav var.
Ayda ya, oraya düşersen yanaya köyüsün.
Evet Arda ya, vallahi yanarsın kardeşim. Cayır cayır yanarsın.
Ulan ezik Arda, bakalım şimdi ne yapacaksın? Oley be oley, çok mutluyum.
Polis olmama çok az kaldı ya. Burayı da geçmem lazım. Geçeceğim ya geçeceğim. Hı, işte bu kadar. Geçtim ya geçtim. Şimdi buradan da suya atlayacağım. Hop.
Helal olsun kardeşim ya, polis olacaksın.
Olamaz ya olamaz. Benim de geçmem lazım. Yoksa rezil olurum. Bana bakın arkadaşlar. Balık gibi yüzüyorum. Oley be oley. Çıkalım şöyle. Çok az kaldı ya, çok az kaldı. He, burada ne yazıyor? Olamaz ya, dikkatli ol, ölebilirsin yazıyor. Ölmemem lazım. Allah Allah ya, nereden gideceğim ben? En iyisi buradan gideyim. Oradan yol yok zaten. İşte bu kadar ya, bitirdim sonunda Kerem komiser. Bitiş çizgisine ulaştım.
Oley be oley, babam polis oldu.
Evet Arda ya, o sandıkta polis kıyafetleri var. Onları giyebilirsin.
Aa kardeşim ya, şuna bakın, Ayda giymiş bile.
He, bakayım. Olamaz yolamaz. Gerçekten giymiş. Pislik Arda polis oldu. Oley be oley. Artık ben de polisim ya. Ben de polisim. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Oley.
Tamam Arda ya, artık sen buraya gelebilirsin.
Tamamdır Kerem komiser. İşte geliyorum. Bekleyin beni.
Hadi bakalım Rüzgar, sıra sende şimdi.
Tamamdır Kerem komiser ya. Bu ezik Arda geçtiyse ben de geçerim. Hadi o zaman ezik Rüzgar, geç de görelim bakalım. İşte başlıyorum. Hop hop hoppala. İşte bu kadar. Ulan fakir Arda ya, gördün mü? İşte ben de geçtim.
Aa evet arkadaşlar, Rüzgar da geçti.
Ulan ezik Rüzgar ya, bitir de görelim bakalım. Hayatta bitiremezsin.
Evet Rüzgar ya, daha çok şey var kardeşim. Hadi bitir bakalım.
Merak etmeyin kardeşim, ben bunları da geçerim. İşte geçtim bile. Evet Rüzgar ya, bakalım şimdi ne yapacaksın? Orası çok tehlikeli.
Babam doğru söylüyor ya, düşersen ölürsün, çok korkunç.
Olamaz yolamaz, doğru söylüyorlar. Burası çok korkunç. Ben bu dikenlere düşersem ölürüm gerçekten.
Evet Rüzgar ya, çok dikkatli ol. Hadi bakalım.
Tamam Kerem komiser, işte atlıyorum. Hop hoppala, işte bu kadar.
Helal olsun Rüzgar ya, sen de geçtin.
Evet Rüzgar ya, en zor kısmı geçtin.
Hı, olamaz yolamaz. Çok sinirlendim. Benim hemen bir plan yapmam lazım. Bu ezik rüzgar geçemesin. Acaba ne yapsam?
Şimdi de merdivene zıplayacağız. İşte bu kadar. He? Bunlar da ne böyle?
Allah Allah ya, bu köpekler nereden çıktı? Şunların gözlerine bakın.
Oha arkadaşlar, şuraya bakın. Köpekler gelmiş.
He? Allah Allah kardeşim ya, Arda nerede? Arda nereye gitti kardeşim? Ben hiçbir yerde göremiyorum.
He? Evet bebek asker ya, ben de göremiyorum. Nereye kayboldu?
Buradayım ya buradayım. Beni merak etmeyin. Hemen gidip geldim.
Allah Allah kardeşim ya, niye gittin? O topu ne yapacaksın? Evet baba ya, o topu ne yapacaksın sen? Onu neden getirdin?
Şimdi söyleyemem ama birazdan anlayacaksınız. Of ya, bu köpekler nereden çıktı? Ben çok korkuyorum. Şunlara baksanıza ya, çok kötü avlıyorlar. Korkuyorum. Bu köpekler çiğ çiğ yiyecek beni. Benim yere düşmemem lazım. Hı, al bakalım.
He babacım ya, ne yapıyorsun sen?
He? Arda ya sen ne yapıyorsun?
Aa, ne oluyor ya, ne oluyor? Olamaz yolamaz, yere düşüyorum. Hayır. Olamaz yolamaz, suya düşüyorum. Hayır. Oley be oley, düşürdüm rüzgarı. İşte bu kadar.
Ulan Arda ya, hile yaptın ya, hile yaptın.
Babam doğru söylüyor kardeşim. Onu topla düşürdün.
Boğuluyorum ya boğuluyorum. Şu sudan çıkayım hemen. He. Durun köpekçikler ya, ne yapıyorsunuz? Bana bakmayın öyle ya, çok korkuyorum. Eyvah, olamaz yolamaz. Köpekler rüzgara saldıracak.
Olamaz babacım, rüzgar yiyecekler. Yardım edelim.
Olamaz yolamaz, yardım edin. Yiyecekler beni.
Olamaz çocuklar ya, koşun koşun, ona yardım edelim.
Arkadaşlar koşun koşun, rüzgarı kurtaracağız.
Aa, yardım edin ya, yardım edin. Köpekler ısırdı beni.
Olamaz ya, kimse yok mu? Biri yardım etsin.
Koşun koşun çocuklar, köpekler ısırmış onu.
Rüzgar kardeşim, geldik ya geldik.
Olamaz arkadaşlar ya, şu kanlara bakın. Çok kötü ısırmışlar.
Rüzgar oğlum ya, iyi misin sen, iyi misin?
Aa Kerem komiser, her tarafım çok acıyor. Canım yanıyor.
Rüzgar kardeşim ya, benim yüzümden oldu. Ben sana top attım. Böyle olacağını bilseydim o topu sana atmazdım. Seni oradan düşürmezdim.
He Ayda ya, sana çok sinirliyim kardeşim. Onu düşürdün.
Evet kardeşim ya, rüzgarı düşürmeseydin bunlar olmayacaktı.
Özür dilerim arkadaşlar. Ben şaka yapmak istemiştim.
Hmm, Allah Allah çocuklar ya. Peki o köpekleri kim çağırdı? O köpekler nereden çıktı?
Aa, evet Kerem komiser, biri köpekleri çağırmış. Köpekler benim düşmemi bekliyordu ve beni ısırdılar.
Ulan Arda ya, köpekleri de mi sen çağırdın yoksa? Doğru söyle.
Evet kardeşim ya, sen mi çağırdın? Söyle bakalım.
Hayır arkadaşlar ya, ben köpek falan çağırmadım.
Ulan çocuklar ya, o zaman bu köpekleri kim çağırdı?
Kerem abi ya, ben çağırdım ya, ben çağırdım. Özür dilerim.
He, ulan Efekan ya, köpekleri sen mi çağırdın?
Ulan Efekan, ben şimdi gösteririm sana. Seni çok kötü döveceğim. Al bakayım sana ya, al sana. Demek köpekleri sen çağırdın.
En iyisi kaçayım ben ya, çok kötü dövecek beni.
Olamaz ya, Efekan dayak yiyor. Dur Kerem komiser ya, dövme Efekan'ı.